Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Dan The Man videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dan The Man serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan önce de arkadaşlar bir tane Minecraft videosu attım. Korku videosu. Zaten 4 dakikalık bir video oldu. Normalde biz onunla korku haritası oynadık ama korku haritası bayağı hani bildiğiniz sonuna gelmişiz. Yani oyunu hemen bitirip videoyu da kapattık. Bu videoda arkadaşlar Dan The Man serimize devam edeceğiz. Bu videoda kanalizasyon bölümüne bitireceğiz. Son haritaya geçeceğiz bu bölümde. Sonra 3 bölüm sonra da oyun bitecek arkadaşlar. 3-3 bölümüne kaldıydık arkadaşlar. Burada Kara Lord'la dövüşeceğiz. Yani ben Kara Lord diyorum. Bayağı ben aslında bu adama lakap takabiliriz. Kara Lord diyebiliriz. Kötülüklerin Efendisi diyordum hatta. Kötülüklerin Efendisi demiştim daha önce. Başlık olarak yazmıştım. Ondan sonra siyah bilmem hani kara adam falan, her türlü artık ne derseniz deyin. Ben bunu hatta Kara Lord diyeceğim. Kara Lord. Kötülüklerin Efendisi. Kara Lord diyeceğim. Bir de onun iyilik versiyonu var. İyi Lord. Kara Efendi'ye girin. Kara Efendi diye geçiyor. Karanlık Kötülüklerin Efendisi'yle dövüş işte. Bu videoda arkadaşlar baya hani epik bir boss olan Kara Efendi işte oyunun dediği gibi de onunla dövüşeceğiz. O aslında nasıl söyleyeyim, zor değil ama hani ilk başta oynadığında inanılmaz zor gözüküyor. Ama gözüktüğü gibi değil, gerçekten gözüktüğü gibi değil yani. Bir şekilde alt ediyorsunuz yani. Açık söyleyeyim, ben de ilk oynadığımda zorlanmıştım. Demiştim böyle boss mu olur anasını. Ama sonradan hani anladığımda hani mantığını çözdüğümde yani kolay demiştim. Bu arada arkadaşlar nasıl gidiyor? Okulunuz nasıl gidiyor? Sınavlar nasıl gidiyor? Sınavlar bitti. Yani bitti yani. Bizim normal ortaokula falan gidiyorsanız sizin sınavlar bitti. Hatta liseye, normal düz liseye falan yani gidiyorsanız bile tüm sınavınız bitti sizin yüksek ihtimal, ama endüstri yani meslek lisesine daha doğrusu gidenler için bir meslek sınavları kaldı. Bugün de zaten bizim meslek sınavları da bitti. Yani bugün benim asıl bugün tüm sınavlar bitti arkadaşlar. O yüzden benim kafam da bir yandan rahat. Şu iki hafta son hafta yüksek ihtimal videolar fazlasıyla gelecek. Çünkü şöyle son hafta okullar yani e-okul kapanıyor gibi bir şey galiba, tam bilmiyorum. Bu hafta da bitti sayılır. Bir haftaya abi gideyim. Hatta yarın öğleden sonra, Allah dur telefon yapmadık. Lan dur dur dur, ne yaptım ben? Yarın öğleden sonra okuldan kaçma ihtimali var. Çünkü devamsızlığım az. 5 gün devamsızlık yaptım yani az. Ya daha normalde tam hakkımız 30 gün. Ben 5 gün yaptım da. O yüzden kaçabilirim yani. Yüksek ihtimalle kaçarım gibime geliyor. Zaten dönem değil de yıl bitti mi sıfırlanıyor. Sıkıntı yok yani ondan. Neyse arkadaşlar onu ayarlarız bir şekilde. Köpekler geldi. Köpekler, pis köpekler, gelin bakalım. Aslında köpekleri ben öldürmeyi istemiyorum ama ne yapayım, üstüme saldırıyorlar. Ne yapayım yani, benim elimde olan bir şey değil yani. O da öyle bir olay var. Tamam, şimdi paralarımızı aldık abi. Şöyle. Solda şu yeşil duvar gözüküyor muydu daha önce? Aa. Orası bizim ilk başladığımız yer galiba orası. Ben orayı önceden öyle gözüktüğünü hatırlamıyorum çünkü. Allah Allah, sonra mı geldi acaba? Evet neyse. Ya da ben yani dalgınlığıma geldi. Evet şimdi buraya gireyim mi ki?
Ya abi reklam ne ya? Gözünü seveyim ya. Ya parayı da ver, reklamla verme abicim. Yani oyunun zevkini kaçırıyor baştan. Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz, evet. Burası da zaten biliyorsunuz ki meşhur yerimiz. Kanalizasyon ne lan? Elektrikli falan. Şimdi şöyle şuradan şöyle bir çıkacağız. Gizli alanımızı unutmayalım. Aa, gizli nesneyi düşürdüm ya. Hop aba işte bu. Güzel. Yemezler. Oha, az kalsın yiyordum ama. Güzel. Hemen şuradan gizli alandan çıkalım arkadaşlar. Burada o tüm paraları toplayacağız galiba. Şuradan şöyle çıkalım. Şuradan şöyle çıkalım. Tamam. Bu elektrikte değebiliyoruz mu? Değebiliyoruz değil mi? Salak gibi değebiliyoruz tabii ki de. Böyle yanlamasına gidersek. Vallahi ben orada paraları alamadım galiba. Neyse. Borunun içinde kaç para kalmış olabilir. Ulan siz kimsiniz? Ben de AK ile sıkarım lan size. Bu olsa saklıyoruz ama yani bu olsa saklıyoruz ya, o kadar güvenmeyin bana yani. Ben ne yapacağım belli olmaz. Oğlum. Oğlum, oğlum. Oğlum adamlık mı lan yaptınız? Adamlık mı lan yaptınız? Köpekler sizi. Arkadaşlar uzak durun, uzak durun. Bak bu adamın yaptığı adamlık tamam, üstüme üstüme geliyor ama siz yaptığınız adamlık değil. Yürü git lan. Köpekler size. Hop ulan vuramıyorum ki seni. Sana Allah oha. Güzel. Kaç 50 mi vurdu lan ama orada bana? Bir şey vurdu ama hayır, sağlam bir şey vurdu yani. Hop gel. Güzel. Oğlum sizden korkan sizin gibi olsun. Siz kimsiniz de? Şöyle. Dur ya, şuradan çıkıyorduk. Tamam. Tamam. Tamam sen kimsin bak. Bak. Bak dalgınlığıma geldiniz. Tamam, okuldan da yeni geldim arkadaşlar. Yorgunum yani bir nevi. Yani artist yapmayın abi. Beni sinirlendirmeyin. Bak beni sinirlendirirseniz pişman olursunuz. Öyle söyleyeyim size. Siz de basın gidin. Ya zaten buradan düz yoldan oradan gelecektik. Biz gizli alandan geldiğimiz için tabii. Buradan şurada gizli alan vardı. Gizli nesne vardı ya. Ben aldım mı onu? Burada gizli nesne olduğunu %100 eminim çünkü. Herhalde aldım, bilmiyorum, almış olabilirim. Güzel. Şimdi aha. Şimdi abi şu markete de bir gireyim, cam falan toplama şeyi varsa alabilirim yani. Evet, 150 tavuk bir alayım bir kere. Satın almanın pişmanlığı başarında ta kanalizasyon level'larında aldık anasını. Bu nasıl bir şeydir? Evet gel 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 gel. Oba oba dostum. Güzel. Güzel abi. Buradan beklerim hoppa böyle. Şimdi oha elektrikler. Şimdi arkadaşlar elektrikler sıkıntı yani, çarpılmamak iyidir. Yani eğer yakalansak bir kere bu elektriklere sıkıntı yaratıyorlar yani. Bak yine geldiler oğlum, bu tipini sevdiklerimi hiç sevmiyorum ya gerçekten. Ulan köpekler uzaktan uzaktan sıkacağınıza dibime gel vursanıza. Tamam sizin de olayınız o, silahşörsünüz ama ne bileyim yani adamlık da olmuyor şimdi. Evet evet.
Bu arada arkadaşlar dün de bir Hilmi ile bir video çektik. Bayağı güzel video oldu orada. Supralarla falan yarıştık. O videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Hop. Abo. O tam bana vuruyordu böyle. Hani böyle ben vurmasam o benim ağzıma vuruyordu o anda. Aa, tam vuramadı, güzel. Burada gizli bir nesne vardı. Şöyle miydi? Nasıl çıkıyorduk lan şuradaki gizli nesne? Gizli alana daha doğrusu öyle söyleyeyim. Neyse oraya bir şekilde ben çıkarım gibime geliyor. Çıkamam mı lan yoksa? Oraya bir şekilde oradan mı çıkılıyordu ya? Ben atladım direkt. Tüh. Lan galiba direkt oradan bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Ulan bir tane gizli alana kaçırdık. Tekrar çıkamıyoruz ki oraya. Duvar var. Tekrar çıkamıyoruz değil mi ya? Tüh. Kötü oldu. Neyse artık başka yapacak bir şey yok. İşte oraya ben bayağıdır çıkamıyorum. Nasıl çıkılacağını unuttum ya. Vallahi. Nasıl çıkılıyor oraya acaba? Ulan vuramadı. O duvar üstüne vurulmuyormuş. Ulan var ya ağzına vuruyordum da. Yani ya oğlum altından böyle kayıyorsunuz falan yani. Siz ne siz gözünüzü seveyim. 400 düşmanı yenmek başarını almışız. Şimdi burada başka rakip mi var? Nerede başka? Aa, gördüm. Çakalı gördüm. Sen ne yapıyorsun bakayım burada tek başına? Aa, yes. Gel gel köpek. Aa, bir tane koydum adam uçtu be. Güzel. Şimdi arkadaşlar bu kötülükler efendisi acaba bizi çok zorlayacak mı? Şu an onu düşünüyorum. Yani zorlamaz ama hatırla yani. Tabi bayağıdır ya bayağıdır dedim ya tabi bir sene geçti yine dantheman'i oynamayalı yaklaşık. Hikaye modunu oyna. Hatta neredeyse 2 sene yani oynamayalı bir sene falan geçti. Normal etkinlikler falan oynamak için. Aa gabe lan gizli alan vardı. Tüh. Lan 2 tane gizli alan kaçırdık ya. Tüh, bu bölüm kötü oldu. Neyse artık yapacak bir şey yok. Yani ama normal bölümlerini oynamayalım. 2 sene oldu herhalde yaklaşık. Çünkü ben video çektikten sonra tekrardan normal bölümünü oynamadıydım yani. Oynadığımı hatırlamıyorum. Evet, neyse. O da arkadaşlar 2024 hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani yine zamlar geldi. Yani biz 2024 diye geldi diye seviniyoruz ama daha doğrusu ben sevinmiyorum. Yeni yıla girmek bence güzel bir şey değil. Ya tabii olması gereken bir şey ama yani sevinmek gereken bir şey. Yani yeni yıla giriyoruz yaşasın falan diyeceğimiz bir şey de değil yani. Hem ekonomik yanından hem zaman yanından yani her türlü yandan kötü. Neyse arkadaşlar bu konuda çok açmayacağım. Açarsam uzayacak. Kötü olacak yani. Durumumuz kötü. Kısaca şöyle söyleyeyim. Ya arkadaşlar bir tane simit 15 lira oldu. Galiba simitler 15 lira olmuş ya. Valla. Simitler 15 lira olmuş. 15. Gerçi meka yerden yere yani ilden ile ilçeden ilçeye falan değişir ama genel galiba 15 lira olmuş. Genel olarak 15 lira olmuş ama galiba. Bilmiyorum 15 liradan fazla olan bir yer var mıydı bu zamana kadar onu bilemiyorum artık yani. Saçma sapan bir şey öyle söyleyeyim.
Ya 15 lira bir simit gözünü seveyim nedir ya? Allah. Bittik. Ve buradan gizli nesnemizi aldık. Tamam. Güzel. Ben şöyle. Şöyle tamam. Şimdi Kötülükler Efendisi ne kadar kaldı? Bu arada arkadaşlar kaydedici hala değiştirmedim. Turuncu. Onu bir yere değiştireceğim fırsat bulduğumda. Hop bir tane vurayım sana. Oba bir tane daha vurayım sana. Yeah. Evet. Ve arkadaşlar evet şimdi oraya geldik. O asıl yere geldik. Pe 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 ninjalar geldi diyor. Yeah tamam. Bizim kız koşacak burada diye. Gazı kökledi ve kafasına bir tane vuracak. İşte bu be. Köyleri kurtardı. Abi bu nasıl bir işkenceydi? Abi köyleri kurtarmasına bir saniye geçmedi. Küfür ediyor şu anda. Sizin ben yapacağınız işe tükürüyorum lan bombayla öyle girdi. Aslında adamlar da tamam haklı ama yani işte. Aa sen ölmedin mi den? Rip diyor. Kız kaçıyor korktu denden. Çünkü öldü diye biliyor. Hani stage'lerde animasyonlarda normalde öldü aslında den. Orayı göstermiyor tabii oyunda. Ve Kötülükler Efendisiyle dövüş. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet asıl düşmanımız, asıl her şeyi ortaya koyan, yani asıl aslında kralın da suçu yok. Asıl tüm her şeyi başlatan bu eleman. Keltoş o gözlüklü elemanla. Lan bunun canı gitmedi. Ha, bir dakika. Lan bu... Aa! Lan bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Daha demin ben buna vurdum. Bir dakika ya, şu an blokluyor. Tamam hasar yedi daha demin yani, eminim yani. Abi bunu zorlaştırmışlar galiba. Bir dakika. Buna silah işlemiyor mu artık? Tüh. Tamam. Abi bir dakika, bir şey denemem lazım. Bir dakika. Buna silah işlemiyor galiba artık. Çünkü bıçakla vurdum ben. Tam orada blokladı sonradan ama. Vurdum yani. Hani bir afalladı ama orada hasar veremedim. Hiç anlamadım. Oo, bu fake bir şey. Abi ben burada biraz kafam karıştı açık söyleyeyim ya. Ya bu kolay yani, bu salaktan hemen kurtuluyoruz. Yo silahla vuruyorum ama 5 vuruyorum ama vuruyorum yani. Tamam silah güçsüz ama o ayrı bir konu. Hop abi bunu yapma ya. Bunu ben anlamıyorum ya. Bu biraz karışık. Aslında yapılır da yani ben biraz karıştırabiliyorum. Yani senin ben ağzına ağzına yaz. Bizimden vallahi yavaş vuruyor ve şey yavaş vuruyor diyorum. Az hasar veriyor ve bunun defans falan mı arttı oğlum? Ne oldu bu adama ya? Tamam. 3 tane mermi yetiyor galiba. Yo bir tane mermi yetiyor. Tamam. Oğlum adama vurdukça yer değiştiriyor. Bu nasıl? Bu silahla çok kolay, ben bunu avaltırım ya. Tamam. Aa kötü oldu.
Güzel. Ağzına çak. Aa, çakamadım lan. Güzel. Şöyle ağzına iki tane vurdum şimdi. Güzel. Tamam. Şimdi yarı candan indirdik arkadaşlar. Yarı candan birazcık daha az canı kaldı. Hop şöyle ben hemen şöyle kesebilir miyim? Gel gel. Hop. Ya bak oğlum, adam gibi dövüş diyeceğim de adam adam gibi dövüşüyor şimdi açık söyleyeyim. Ama kılıçla dövüşüyor. Yine de adamlık değil. Ben yumruklarla dövüşüyorum. Senin gibi ben elimde silahla dövüşmüyorum diyeceğim de daha demin adama AK'ye sıktık yani. Bir de şimdiki bizimkine sanki bizimki adamlık değil de onunkine. Heh. Valla. Şimdi arkadaşlar bu nasıl ne hamlesi yapacak? Bir tane hamle yapması lazım. O şuraya gideceğiz, tamam. O, bu kolay ya, bu kolay. Oba. Ağzına vururum, ağzına ağzına. Aa, tam tekme bir tane 40 ekstra hasar verirsek daha iyi oluyormuş. Hemen kaçamıyor anda demek ki. Hop. Güzel. Gel bakalım. Güzel. Ulan kaçtı hemen. Tamam arkadaşlar, şimdi benim burada bu adamın işini bitireceğim. Bu adam burada işi bitti. Tamam, sen beni at oğlum. Sen beni böyle at. Tamam. Tamam. Ağzına bir tane çaktım, tamam mı? O tamam. At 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 at. Ağzına çaktım köpeğin. Öldün mü lan? Yok, daha ölmedi. Son vuruş yapacağız. Ve ağzına çaktım arkadaşlar. İşte bu be. Patronu yen. Ve ne oldu lan? Ne oldu? Ağzına kırdım. Ne oldu? Öyle artist yapıyordun kötülükler efendisi falan. Ne oldu? Karolord. Ve arkadaşlar bu terbiyesiz köpeğini yendik. Ve aha yeniden ortaya çıktı. Aslında böyle ölmüyor gibi bir şey, ölümsüz ama ne oldu? Tabii ki de bizim eleman geldi. İyiliklerin efendisi. Ve kapışacaklar şimdi. Lan diye hepsi, ikisi de kapışıyor. Bunlar kapışması zaten inanılmaz değişikti. İkisi de güçlü ya. Ve güzel. Abi iki tane gizli alan kaçırdık ya. Toplamda 4 gizli alan varmış. İkisini salak gibi kaçırdık. Bir tanesini direkt salak gibi kaçıran bu arada. Diğerini de unuttuydum falan. Neyse arkadaşlar. O da, onu da birazcık şeye sayın. O kırılan nesneler bir tane gizli alanda işte. Onu da şeye say. Yani bayağıdır oynamıyorum hikaye modundan. Tabii normalde oyun ezber ama bazı küçük şeyleri kaçırabiliyorum. Evet, 166 indirim, hiç uğraşamam. Ve arkadaşlar bir tane B7'yi oynayıp, tamam mı? Buradan 500 altın, yok 250 altın ver. Aa, acemi misin? İlk 500 altın verse 250 altın dedim ki. Evet, buradan da bir tane B7'yi oynayalım. B7 oynayıp bir tane daha yok. Sandık açamıyormuşuz. B7 kaç arenaydı lan? 4 veya 3 arena. Oo bak. Şimdi artık 7. arenadan itibaren arkadaşlar 7. Arena diyorum. 7. bonus level'dan itibaren işler birazcık daha karmaşık, biraz zorlaştı. Biraz daha fazla adam geldi ve mekanlar da büyüdü. Yani şu an birazcık daha zor ama hala çerez adam. Yani adamlar hala çerez yani. Mekan sadece biraz büyüdü. Hatta yani şöyle vurdum mu yine tek yiyorlar. Hop, şöyle bir tane aa, şapkanın arkadan vuramazsın. İzin verme. Hop, ağzınıza vurayım.
Güzel. Şöyle ağzına vurayım seni de. Tamam. Şöyle. Bunu hala çerez arkadaşlar yani. Bunları hala yenmek kolay. Gel gel. Oba güzel. Hop seni de alırım. Şimdi arkadaşlar şundan paranı toplayayım ya, 3 arenaymış. Eskiden yalnız bu 4 arena falan da oluyordu. Herhalde onları azalttılar ya da kaldırdılar, bilmiyorum. Çünkü ben hatırlıyorum eskiden 4. bonus level'da itibaren 4 arena falan oluyordu. 4. arenada itibaren 4 arena oluyordu galiba. Ya da 5. arenadan 5. bonus level'dan itibaren. Evet. Evet, burası da çerez. Burada hep küçük ama düşmanlar biraz sağlam. Yani şu ninjalar geliyor yani. Bunlar normal tırt adam değil de. Yani bir tık güçlü de yani çok da güçlü değil yani açıkçası söyleyeyim. Bunlar tek tekme de ölmüyor, biraz sinir bozucu. Hop güzel. Hop. Hop güzel. Siz de gidin abi. Tek tek geldikleri sürece arkadaşlar, yani şöyle insan gibi geldikleri sürece hiçbir sıkıntı yok. Çünkü hani hepsini tek tek dövüyoruz ama böyle birden fazla geldikleri üst üste o zaman sıkıntı işte. Hayvan bir de uzakçılar falan da gelirse işte o zaman iş yaş oluyor. Hop. Güzel ve seni döverim, seni döverim. Şunu öldürmeyeyim de sonra yeni düşman gelmiyor artık herhalde, son düşman. Şöyle paraları toplayalım ve dostum hadi görüşürüz. Buradan da geçtik. Ya bayağı basit arkadaşlar ya. Çerez yani. Hani bunları siz de geçersiniz, başkası da geçer. Eskiden sanki daha zorluydu bunlar. Eskiden ben ya da küçük olduğum için mi daha zorlanıyordum bilmiyorum. Aha bak bu biraz zorlayabilir çünkü şey var, zehirli su var. Evet bu biraz zor şimdi. Bu açıkça söyleyeyim çünkü aşağıda şeyler var. Sular var yani, oradan bir hasar yiyebileceğimiz bir etken var. Önceki bölümlerde de su vardı. Suyun olduğu yerler vardı ama bu biraz sıkıntı yani. Vurduğumu falan düş yani. Biraz daha sakat bir mekan açık söyleyeyim. Şeyler geliyor. Bu silahşörler de sıkıntı açıkçası söyleyeyim. Her şeyi açık açık söylüyoruz ya işte. Açık açık söylüyoruz her şeyi. Hop şöyle seni de vurayım. Oo bak bunlar. Ya bunlar aslında sıkıntı değil ama. Bu, yani normalde dövüyorsunuz ama böyle bu çarptın mı da çok fena çarpıyor ya. Hop güzel. Güzel. Yavaş. Tamam gelsin abi. Tamam bu kadar basit abi ya. Niye uğraşıyoruz ki? Tamam arkadaşlar videoyu da bitiriyorum. Yavaştan videoyu da bitiriyorum arkadaşlar. Bu videoda karanlıkların efendisi, kötülüklerin efendisi, Kara Lord ile dövüştük. Ne diye geçiyordu? Neyse artık şurada gösteriyor mu? Ay macera level oynamayacağım be abi. 3 neyse bölüm ismini söylemiyor da. Kötü Karanlıkların efendisi mi? Kötü ne diyordu? Kötülüklerin efendisi oyun ne diyordu? Karanlıkların efendisi mi? Neyse öyle bir şey diyordu işte. Kötülüklerin efendisi diyelim biz. Ona dövüştük arkadaşlar ve gayet basit bir şekilde aldık. Ve sonra B7 oynadık. B8'de bir dakika diyoruz. B8 de 3 ana. Abi bu yok 4 ana. Hepsi 3 ana galiba. Ya da zorluk zor oldu mu o değişiyor yani. Hani onu öyle ayarlamış olabilirler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.